Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün iki renkli yapılan bir örgü modeli göstermek istiyorum. Ben ana rengi yeşil olarak kullanıyorum. Üzerine model kısmını beyaz olarak kullanıyorum. Bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz ya da daha fazla renk kullanabilirsiniz. Benim modelim iki ilmeğin katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2'nin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmeğimi şişime attım. 3 numaralı şişimle örgüme başlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk sırayı ön yüzde sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her modelin arasında 4 sıra bu şekilde boşluk var. Ana renk ile böyle modelin arasında boşluk bırakıyoruz. Ama dilerseniz bu aradaki 4 sıra boşluğu 2 sıra yapabilirsiniz ya da 6 sıra yapabilirsiniz. Kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Örgümün arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Sıra boyunca ilmeklerimi ters örüyorum. Videonun altındaki çıkan yazılardan çok fazla sayıda şikayet geliyor. O yazılar benimle alakalı değil. YouTube otomatik olarak benim konuştuğum kelimeleri, cümleleri yazıya döküyor. Bunları videonun alt kısmındaki alt yazıların olduğu bölüme tıklayarak kapatmanız gerekiyor. Tekrar ön yüzdeyim. Bir sıra daha ön yüzde ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Burası son sıram. Dördüncü sırayı arka yüzde sıra boyunca ters olarak devam ediyorum. Burayı hızlıca geçelim. Çok vaktinizi almak istemiyorum. 4 sırayı ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde tamamladık. Tekrar ön yüze geçince hemen renk değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimin içerisine değil, Selanik örgüde olduğu gibi bir alt sırasına batarak düz örüyorum. Sonra ipimi ön tarafa alıyorum ve iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. İlmeğin içerisine değil, bir alt sırasına batarak yeni bir ilmek çıkartıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve iki ilmeği örmeden atlatıyorum.
Burada sonradan çıkarttığımız bir tane ilmek artmış oluyor. Biraz sıradan yeni bir ilmek çıkartıyoruz. Sonraki iki ilmeği atlatıyoruz. Burada alt sırasından yeni bir ilmek çıkarttığımız ilmeği arkasındaki ilmek ile birlikte örmeden atlatıyoruz. Kenar ilmeğini örerek ön yüzden beyaz ipimle ilk kurulumumu yaptım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Arka yüze geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini alıyorum. Burada bakın iki tane olan yeşil ilmeğimi düz örerek birlikte topluyorum. Sonraki ilmeğimi ön yüzden girerek yönünü çevirerek düz örüyorum. Burada artan bir tane ilmeği bu iki ilmeği keserek tekrar dengelemiş oluyoruz.
Tamam.
Tamam anneciğim, bekle. Tekrar iki ilmeği birlikte topluyorum. Sonradan çıkarttığım ilmeği ön yüzden girerek yönünü çevirerek düz örüyorum. Ben video çekmeye başlayınca hemen kızım başıma geliyor. Bunu fırsat bilerek hemen mama mama başlıyor. O yüzden kusura bakmayın, arada sesi geliyor.
Tamam.
Tamam anneciğim, bekle. Bu iki ilmeği birlikte topluyoruz. Sonraki ilmeği düz örüyoruz. Modelimizi uyguladığımız ipimiz, yani beyaz ipimizle ördüğümüz bölüm iki sıradan oluşuyor. Son kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Aslında benim çalıştığım bu modelin gördüğüm esas modelinde aradaki bu 4 sıra boşluk 2 sıra olarak yapılmış. Ama çok model birbirine girmiş, karışık geldi bana. Ben aradaki boşluk kısmını 4 sıraya çıkarttım. Şimdi tekrar ön yüze geldiğimiz zaman ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyoruz. Sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hemen burada renk geçişini göstermek istiyorum. İlmeklerin yönü ters olarak geldiği için bunların yönünü çevirerek örüyorum. Bu model için ilmeklerin alış şekli önemli. Modelimizi gösteren bu alış şekilleri. O yüzden bakın ters olan ilmeğimi bu şekilde girerek örmüyorum. Ön yüzden düzelterek örüyorum ve modelimin şekli değişiyor. Bundan sonra 3 sıra daha yaparak aynı şekilde beyazlı olan bölümümüzü tekrarlıyoruz.
Tamam.
Bu parçayı 3,5 numaralı şiş ile hazırladım. Bu aradaki düz kısımlar içeriye doğru giriyor. Modelin olduğu bölüm yukarıya doğru kabarık bir görünüm elde ediyor. Kabartmalı bir görünüme sahip oluyor. Dediğim gibi bu aradaki boşlukları 4 sıra yerine 2 sıra ya da 6 sıra şeklinde zevkinize göre değiştirebilirsiniz.
Çok incecik iplerle kendini göstermeyecektir. Orta kalınlıkta iplerle veya kalın iplerle bu modeli denemenizi tavsiye ederim. Burası da örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.